Evet arkadaşlar, bugün abimi trollemeye devam edeceğiz uzun zamandır. Şimdi abim bir tane ev yaptı çok uğraşarak. Şimdi o evi bulacağız bu sanırım. Şimdi patlatacağız bunu gizlice. Abim başka yerde, nerede? Uzaktadır umarım. Vallahi şu anda göremedim. Neyse şimdi. O içeri bayağı iyi yatak da koymuş. Burada merdiven de var. Ya ben ilk evini gezeceğim. Direkt patlatmayacağım ya. İyi yapmış. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz acaba merdivenin bir yeri? Bak şimdi bayağı iyi. Sandıklar dolu mu? Sandıklarda bir şey yok. Şuna da bakalım. Belki bunda vardır. Bunda da yok. Şimdi iki katlı bir ev. Abim hep iki katlı bir ev yapıyor. Şimdi ya bunlar ne bu? Neyse. Şimdi abimin evinin altı niye creeper dolu? Neyse şimdi patlatacağız. Ama gerçekten çok iyi ya. Flama da koymuş. Şu sandık dolu mu? O bunda eşya var. Bu ne? Pürüzsüz kırmızı kum taşı. Lan dur, yanlışlıkla attım. Envanterimde yer de yok ya. Neyse koyalım. O zaman patlatmaya başlayalım. Ha, şimdi. Ama şimdi abim nerede? Yakındaysa olmaz. Yeni yaptı zaten. Şimdi. Bak yavaş yavaş TNT'leri koyalım. Öyle ev patlatma videoları direkt TNT'yi koyup patlatıp başlamıyor ki. Başka şeyler de bayağı iyi yapmış. He. Patlatmasa mıydım? Şimdi şöyle taramalı tüfek gibi. Şu içe de koyalım. Bayağı iyi. He. Şöyle taramalı tüfek gibi koy. Hatta bak aklımda bir şey var. Şimdi o eve bir girecek. İçeridekileri bırak. Eve bir girecek. Şunu koyuyoruz. Eve bir girecek. Bastı o tuzak kapısına, her yer patladı. Şimdi oğlum ne oluyor ya? Bedrock'u kazdık. Durun. Şimdi şunu da bölelim bak. Müthiş bir troll bu.
Ne koysak o yoktu yoktu, neyse. Şimdi şöyle koyduk, tamamdır. Şu içerideki TNT'leri de koy, anlamasın. Şöyle değmeyecek şekilde yapayım da. Değersem patlar her yer. Şimdi tamam. Şu yukarılara da koyalım bayağı. Yukarılarda da var. Şimdi ben abimi çağırıp geliyorum. Şimdi abim geliyor. Kapıdan girecek. Şimdi elimize çakmak girdiği anda patlatacağız. Nerede? Şimdi bekliyoruz. Hala gelmedi. Acaba nerede ya? Baksam mı da? Neyse biraz daha bekleyelim. O esnada biz de şey yapak. Ne yaparsak. Neyse. Şöyle biraz daha. Geliyor mu? Ha geldi, tamam. Abi şimdi eve girebilir misin? Sana bir sürprizim var evin içinde. Sandığına bir şey koydum. Şaka, şaka yapıyorum. Patlatıyoruz. Patlat, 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 patlat dostum. Şunları da patlat. Patlat.